Eskişehir Barosu Başkanı Mustafa Elagöz, baro seçimleri ve avukatlık kanununda yapılmak istenen değişikliğe tepki göstermek için Ankara'ya yürüyüş başlatmıştı. Elagöz yaklaşık 35 kilometre yol yaparak Kaymaz Mahallesi'ne ulaştı. Sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle yürüyüşü durduran Elagöz, saat 15'te yasağın kalkmasıyla birlikte yeniden yola koyuldu. Başkan Elagöz'e Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataş da destek verdi.
Tepebaşı Belediye Başkanı olarak barolarımızın bu anlamlı yürüyüşünü destekliyoruz ve onların yanındayız.
Mustafa Elagöz, bu yürüyüş onurumuz için bir yürüyüştür diyerek yarın saat 4-5 gibi Ankara'ya ulaşmayı hedeflediğini söyledi.
Şu an itibariyle yasak kalktığı için yürüyüşümüzü tekrar başlatıyoruz. Bugün şehrimizin çok değerli belediye başkanı Sayın Ahmet Ataş Başkanım da bizlere destek vermek adına Eskişehir'den kalkarak buraya kadar gelmişler. Ben kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Biliyorum ki tüm Eskişehir kamuoyu ve Türkiye kamuoyu bizim bu haklı eylemimizin arkasında çok ciddi şekilde destek aldığımızı da biliyorum. Çünkü bu yürüyüş gerçekten meslek onurumuz adına bir yürüyüş, mesleğimiz adına bir yürüyüş. Baro başkanları artık yürümek zorunda kaldıysa dün de bahsettiğim gibi ülkede artık tuz kokmuştur. Bunu tekrar yineliyorum. Bu yürüyüşümüz bugün Polatlı'da akşam olacak şekilde devam edecek. Yarın da inşallah saat 4 veya 5 gibi Ankara'da olmayı planlıyorum.